Arkamda milli takıma verilecek olan bir adet yeni Turismo var. Bir de bunun e, Travego'su var. Bakın burada giriş kısmı böyle. Bu da aracın kokpit kısmı. Hani koltukları orijinal, herhangi bir oynama yok ki artı iki koltuk düzenine sahip. Burada aracın dolabı mevcut. Tuvalet falan yok zaten araçta. elli ikilik Turismo arkadaşlar. Bildiğiniz. E, araç bu şekilde, gelin. Travego'nun içine girebilir miyiz bilmiyorum ama inşallah şöyle girebiliriz. Bu şekilde böyle. Burada Mercedes-Benz yazısı. Burada bir eşya bölmesi. İlk olarak şuradan ben içini göstereyim, yolcu kısmını. Evet, deri koltukları var. Ee, yeni Travego'nun yine kendi koltukları. Herhangi bir fark göremiyorum. Burada işte görmüş olduğunuz gibi televizyonları mevcut aracın. Böyle iki artı bir koltuk düzenine sahip. Ee, şöyle ortaya doğru ilerleyelim. Risk alıyorum şu anda, gerçekten acayip heyecanlıyım, biri gelecek kızacak diye. Dolabı burada. Bunda da herhangi bir tuvalet vesaire bir şey göremiyorum. Travego on altı arkadaşlar. Bu da bildiğimiz gibi herhangi bir fark ben içinde göremedim. Ee, yolcu üstü paneline bir bakalım, yine o da aynı. Şuradan şöyle aracın kokpitine bir göz atalım. Yine böyle döner koltuklu bir şey var. Şöyle bir de ben kendime anı alayım. Bir daha nerede göreceğim de bu aracı bu şekilde bir e, selfie çekeceğim. Ben buradan artık kendime bir fotoğraf alacağım.